Bayramda eller öpüldü, harçlıklar toplandı. İstanbullular çocuklarıyla birlikte güneşli günün keyfini eğlence parklarında çıkardı. O adreslerden birine gideceğiz şimdi.
Büyük, küçük eğlendi. Bayram coşkusu doruğa çıktı. İstanbullular tema parka akın etti.
Kurban Bayramı'nda aileleriyle birlikte tema parka gelen çocuklar doyasıya eğlencenin tadını çıkarıyor. Rengarenk dönme dolapları, atlı karıncalar, hız trenleri ve çarpışan otolarla bayram coşkusu zirveye ulaşıyor.
Oyuncakta bindim. Çok eğlendim.
Sevdin mi burayı?
Sevdim. Oyunlar oynuyorum.
Eğleniyor musun?
Evet.
Bayram harçlıklarını burada mı harcıyorsun yoksa?
Evet. Merhaba.
Sen buna mı bindin az önce? Korktun mu?
King Kong'a bindik. Böyle bayağı çok şeylere bindik biz de çok eğlendik. Burası çok eğlenceliymiş. Her şeye binebilirim. İlk trene bindim ve tekneye bindim.
Ben bayağı çok şey bindim. Macera peresti binmeye çok korkuyordum. Korkumu yenip macera peresti bindim.
Hız treni nefes kesti. Adalet Kulesi'nde yürekler ağza geldi. Su kaydırağındaki eğlencenin finalinde ise herkes ıslandı.
Viking diğer adıyla su kaydırağına bindik. Bakalım nasıl bir macera yaşayacağız. İkinci kaydırağa çıkıyoruz şimdi. 15 metre yüksekliği, birden aşağıya iniş yapıyor suyun içerisine. Bakalım neler olacak. Neler hissettiniz?
Çok iyi, çok mutluyuz, evet.
Nasıldı?
Aşırı heyecanlı. Evet.
Biraz serinlediniz galiba.
Çok.
İyi geldi mi?
Çok iyi geldi.
Çok eğlenceli.
Nasıl, neler hissettin aşağı inerken?
Heyecan, mutluluk. Çok eğlenceliydi.
Her yaş grubu için farklı alternatifler vardı. Minikler oyuncaklarda gönlünce vakit geçirdi. Anne babalar onların mutluluğuna ortak oldu.
Çocuğumla, ailemle de geldim. Onlar başka tarafta, ben çocukları getirdim. Tatil için hani geldik yani, eğlenelim diye, güzel bir şekilde vakit geçirelim diye geldik.
Trabzon'da yaşıyoruz normalde de İstanbul'a geldik.
Tatili burada yapıyoruz.
Tatili burada yapıyoruz. Güzel, daha yeni girdik buraya. 3-4 üniteye bindik. Çocuklar çok mutlu. Yani her yerde böyle bir yer olması çok güzel olurdu. Trabzon'da yok böyle bir yer. Biz de buraya geldik.
Evet, farklı bir platform deneyimleyeceğiz şimdi. 360 Plus açıkçası benim en sevdiğim platformlardan bir tanesi. Hiç korkmuyorum diyebilirim. Sen neler hissediyorsun?
Ben çok korkuyorum.
Siz?
Şu anda hiçbir şey hissetmiyorum ama yukarı çıkınca bilmiyorum korkacak mıyız?
Hadi bakalım bizi neler bekliyor. Neler hissettin yukarıda?
Kendini kaslıyorsun.
Nasıl?
Güzel yani. Korkunç.
Çok eğlenceliydi.
Korkunç muydu?
Çok değildi benim için. Yani herkesin gelmesini tercih ederim.
İyi bayramlar.